Şimdi bu bizim sıralamalarımız vardı ya, onlardan yapabiliriz ya da şurada böyle müzik falanlı filanlı böyle bilgi yarışmaları falan var. Onlardan da yapabiliriz. Şöyle bir bakayım önce. Tabii ki mouse kullanmadığım için şu an zorlanıyorum. Ha, güncel olarak bakın şunu yapabiliriz şu an. Bugün ilk sahurumuzu yapacağız.
Evet, olabilir.
Burada da yemeğe içmeye düşkün arkadaşlar olduğumuza göre hepimiz <laughs> bence yapılabilir. Hazır mıyız arkadaşlar? Ama ben böyle chat'i göremeyeceğim değil mi?
Yanındaki ekrandan takip edeceksin chat.
Dur bakayım. Evet, şuradan bakacağız. Hadi bakalım. Yapacağız. Yayın niye geç biliyor musun? Çünkü ben kurstan geldim. Kurstan geldiğim için yayın bu saate kaldı. Normalde biraz daha erken yapacağım. Zaten normal Ramazan'da şey yapmayacağım. Kurs günlerimde yayın açmayacağım. Chat'i şuradan telefonumdan açsam daha sağlıklı olacak. Göremiyorum çünkü. Sonra da başlayalım arkadaşlar. Ben de böyle küçük çocuklar gibi oldum arkadaşlar. YouTuber mı olsam acaba? Yayıncı oldum, YouTuber'lığım kaldı çünkü şu an.
Onu da al, onu da al.
Yaparız. <laughs> Hepsini bir arada yaparım ben şimdi. Bana güvenin. Şimdi sizi daha iyi görebilmek için şöyle bir şey yapacağım. Evet, harika. Kankam şey yapacağım işte, dediğim gibi yayınları düzelteceğiz, halledeceğiz. Yayınlarda sıkıntı yok. Daha erkene alacağım ben. Sıralama mı yapalım, turnuva ağacı? Turnuva ağacı şeydi değil mi? Seçiyorduk. Tamam. Turnuva ağacı güzel o zaman. Bunu yapalım hadi. Başlayalım. Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Evet. Kızarmış yumurtalı ekmek mi, omlet mi?
Ekmek.
Yani ekmek mi?
Bence ekmek. Ben özellikle omlet işte şu fotoğraftaki gibi olanı pek sevmiyorum, böyle kızarmış halini.
Sen daha çiğ seviyorsun yumurtayı o zaman.
Daha çiğ, evet. Ve yumurta böyle gıdaklayacak böyle tavanın içerisinde.
Hayatta yiyemem onu. Yeni doğmuş. <laughs>
<laughs>
Hayır ya, yumurta öyle yenmez. Çok mide bulandırıcı. Nisa da ekmek diyor. Ya şimdi ben hiç bunu yemedim ama bunu yerim. Omleti de yerim de. Omleti de ben böyle bundan daha kızarmış yiyorum hatta. Ben böyle yumurtaya karşı aşırı bir şeyim var.
Ay,
Böyle çok çiğimsi yiyemiyorum.
plastik gibi.
Kankam bu pişi değil, bu pişi değil. Pişi şey, o daha farklı. Hamuru direkt yumurta falan kızartıyorsun. Bu kızarmış ekmek ama yumurtaya bulayıp öyle kızartılıyor. Aynı şey değil, pişi farklı. Tamam hadi. Hadi yumurtalı ekmek, seni kırmıyoruz. Köfte mi menemen mi? Sahurda kim köfte yer? Sahurda köfte yenir mi?
<laughs> Ben yorum yapmayacağım.
<laughs> Yiyor musun?
<laughs> Bence bir saati olmamalı.
Aa, ama yani <laughs> şimdi sahurda köfte çok ağır olmaz mı? Yağlı bir et sonuçta.
Ya her öğününde etle beslenen kız mı diyor bana bunu?
<laughs> Ya tamam et yenir de İftarda falan yenir köfte.
E, köfte ne?
Sahurda bir de şöyle gece kalkıyorsun sahura, uykulu uykulu, daha yeni açılmış uykun, köfte yiyip tekrar yatacaksın.
Of, ne gider biliyor musun?
Yani
Taze taze yanına da patatesi böyle. Ertesi gün <laughs> susama garantili.
gerçekten susuzluktan mahvolursun, tuzlu tuzlu bir de kızartılacak bir köfte.
E ama mumbar yenir değil mi?
Ben mumbarı akşam yemeğinde yiyorum. Sahurda yemiyorum ama.
<laughs>
<laughs> Sabah kahvaltıda da yenmez mumbarı bu arada.
Tamam, menemen diyelim hadi, insan gibi davranalım.
Lütfen arkadaşlar, öğünler önemli.
Pırasa hariç her şey yenir sahurda. <laughs>
Pırasa genel olarak hiçbir zaman yenmez senin için ama.
E, kesinlikle ben yenmemeli.
Pırasa güzel bir şey bu arada. Bak, menemen gelmiş iki tane. Menemen yenir. Bak sahur için menemendir. Tuzunu falan da çok koymazsın, menemendir.
Menemen olsun.
Köfte çok ağır ya. Menemen arkadaşlar lütfen. Iy çılbır. Dünyanın en tiksinç yemeği olabilir biliyor musun? Şimdi bunu da seviyorum de de bayılayım şurada.
Çılbır ben <laughs> çok güzel bir anım var çılbırla.
Anlat hadi.
İlk diyete başladığım zamanlar kendim yemeklerimi yapmaya başladım. Bizim Ozi'ye atıyordum. Hatta o kendi yemeklerini kendi yaptığı için çılbır denedim. Normalde yoğurdun böyle ölçülü olması lazım. Mesela şu tabaktaki bile aslında bir nevi bir tık fazla. Ben de ona benzer bir şey yaptım. Yumurta yoğurdun içine can çekişiyordu. Sevdim mi dersen çok sevmedim. Ama gözleme varken çılbıra kim bakar yani?
Yani çılbır bence herhangi bir şekilde yenmez. Yoğurtla çiğ yumurta ne alaka? Bu yumurta hiç pişmiyor neredeyse zaten.
Çiğ yumurta değil be o.
Ama hiç pişmiyor.
Hayır be, haşlanıyor.
Baksana çok cıvık.
O cıvık. Onu biraz daha döndüreceksin suyun içinde.
Evet haşlanıyor da
Ben şeyi sevmiyorum.
ama çok haşlanmıyor.
O yumurtayı kırdığında da o beyazı tek başına kalıyor ya.
Evet.
Onu sevmiyorum ben. O mide bulandırıcı geliyor bana ama sarısı çiğ de olsa böyle bir ekmek banılır ortasına yani.
Hmm, yenmez. Yoğurtla hele ki yumurta. Ben var ya böyle kahvaltıda falan yumurta yiyorum ya, haşlanmış yumurta, ki böyle de değil asla. Böyle kas katı olacak artık yumurta, tamamen haşlanacak.
Ee,
Ve onu Mesela onu yerim hemen kahvaltının başında. O biter. Sonra o tabağımı ve çatalımı değiştirip devam ederim. O yumurta gidecek, ortadan kaybolacak sonra ne yiyeceksem.
Yeme o zaman. Yeme, o kadar yapacaksan yeme.
Ay, aynı anda asla yiyemem.
<laughs>
Şu an çok ıy, yumurta çok şey göründü ama gözlemedir gözleme.
Tabii canım, gözleme tabii ki.
Nisa Hanım canım gözleme çekmiş. Yap sahura bir gözleme kankam ama teksin. Gelelim hemen Hatay'a. Ha bak pişi burada işte. Pişi budur kardeşim. O kızarmış ekmekti. Bak sen şimdi şu yumurtayı da yiyorsundur.
Evet. Yenir ya, bu da yenir yenir.
<laughs> Yenmez ya.
O beyaz, bak beyaz çok fazla bırakmış. O beyaz midem bulandırır ama yani sarının çiğ kalması o kadar da şey değil ya. Öteki türlü plastiğe dönüyor. Yumurtanın ne şeyi kaldı? Bak fotoğrafı kulağını yaklaştır, gıt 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 ediyor hala da böyle.
Ya çok çiğ. Ben sucuklu omlete okeyim, omlet ama yumurtayı yiyemem. Pişi bence burada.
Omlet.
Ama pişi de çok ağır değil mi sahur için? Yağlı.
Arkadaşlar, yani sahurda sunny side up yemeyen var mı hala?
Ya <laughs> tamam da şimdi çok yağlı kızarmış bir şey sahurda yersen ertesi gün acıkırsın diyorum, susarsın. Ve mideni rahatsız etmez mi bu kadar yağlı bir şey?
Tamam, bir şey demedim mi? Ben bir şey demedim. Ben bir şey demedim.
Ya ben bu sucuklu yumurtayı yiyemem ama. Tamam pişi o zaman. Midemiz ağrısın ama şunu yemeyelim. <laughs> Bu mide bulandırıcı işte.
Allah kahretmişsiniz. Damak zevkim var sanırdım. Dediklerine bak, inanamıyorum.
Bak ben <laughs> kahvaltıda çok kötüyüm ama kahvaltı sevmiyorum bir de kahvaltıda çok kötüyüm.
Şoklar içerisindeyim. Tabii mumbar olsa giderdi ama kahvaltı.
Aa tabii mumbar yenir.
<laughs>
<laughs> Bak şimdi sen burada kavurmayı diyeceksin. Ama kavurma da yenmez.
Sah Yok, sahurda yenmez ya.
Değil mi?
Ya, yenmez.
Yenmez yani.
İftarda olur da <laughs> sahurda ağır şey olur ya.
Evet. Olmaz.
Dişini falan fırçalasın, o yağ tabakası kalır ağzında, gene o rahatsız eder yani. Yoksa <laughs> yine bir gideri var gibi de krep daha iyi.
<laughs> Ya kreptir. Bak şu doyurucu, bak peynir var içinde, yeşillikler var. Bunu peynirle falan yersin. Benim midem mi bozulmuş kankam?
Evet.
Sahurda şunları yemezsin, köfte yemezsin, sucuklu yumurta, kavurma. Bunlar hep susatır insanı. Bir de yani yenmez ya et. Bu kadar da değil. Bu arada kavurmalı yumurta falan yer annemgil kesin de. Ben kavurma hiç yedim mi düşünüyorum şu an. Bak şöyle çok az 4-5 parça küçük parça ama yemişliğim vardır annemgil kavurmalı yumurta yiyorsa kavurmasını ayırıp yemişimdir sahurda belki. Ama şöyle bir tabak oturayım da kavurma yiyeyim.
Kavurma nasıl her zaman yenir ya?
İlginç. Her zaman adam çok doğru söylüyor. Tebrik ediyorum.
Sahurda ben de yemek yerim de bu kadar ağır şeyler yemem. Yok ya arkadaşlar, şu an düşününce bile tansiyonum çıktı. <laughs> Ben yaşlı bir insanım, yapmayın. Benim tansiyonum falan oynuyor. Ben kavurma yiyemem. Krep arkadaşlar. Sağlıklı krep. Tok tutar bu da insanı. Hı.
Evet arkadaşlar, krep krep.
Tost mu müvcer? <laughs> Konuşamam. Aa, Emirhan'a bir taş geldi. Tabii benim de şahsi doktorum olsa ben de istediğimi yerim.
Şimdi buradaki yorumunu merak ediyorum bakalım bu ikili arasındaki.
Ya burada tosttur şimdi. Mücver ne? <laughs> Bu tost yani. Şuna bak, peynirler, işte ekmek.
<laughs> Ha, yağlı yağlı.
Bu doyurur. Mücver ama mücveri çok severim ama. Ama yani bunu kızartıyorsun.
Ama mücver de yağlı.
Bu da yağlı, bu da yağlı ama tostun yağını yine kendine göre ayarlayabilirsin ki. Yani ya çok az yağlı da yapabilirsin şunu.
Yani.
Aa, yolcu gelmiş, hoş geldin.
<laughs>
Aa, kulaklığını da almış.
Oo.
Yolcu, şeye gelebilirsin istiyorsan Discord'da. Seni moderatör yaptık Nisa, sen olmasan olur mu?
<laughs> Neyse.
Mehmet'e ve sana emanet bu yayın.
<laughs>
<laughs> Kameram çok mu kötü?
Hayır be.
Öyle diyor ama ışık mı kötü?
<laughs> Ya seninle uğraşmaya geldiği için yayına.
Işık kötü mü ama ben sana dedim, ışık kötü mü?
Değil değil.
Aslında ben ışık açacaktım bir tane. O da gözümü çok ağrıtıyor diye açmadım.
Ya hafif karanlık ama şey değil, yüzün net yani.
Neyse. Ne, tamam o zaman. Şimdi burada şuna mücver cevabı verecek kimse yok şu an bu chatte.
Sanki. Yok yok, tosttur ya. Ama böyle bir tane kare dilim değil yani.
Yani bence de tost. Tabii canım. Yarım ekmek falan.
O da aç bırakır adamı. Değil mi? Yarım paket. O onlu paketin yarısı.
<laughs> Şunları kapatayım, yayın biraz şey oldu. Tamam. Ve yarım ekmek yenir. Güzel güzel. İçine ama dolduracaksın. Böyle kuru kuru ekmek değil.
<laughs> Tabii.
Yanına da bir güzel bir çayla.
Ö- öğretmen tostu.
Bak bu çok iyi bir şey. Ya üf, canım tost istedi. Gece sahurda tost mu yesek? Ay acaba sahurda ne yiyeceğiz bu gece? Tost diyorum. Mücver değil. Tost. Tosttur.
Tost tost.
Bak ben yumurtayı böyle yiyorum işte. Bu katılıkta. Haşlanmış yumurtam. Bu da çok aşırı abartı değil bence. Böyle yenir haşlanmış yumurta.
Bu kayısı kıvamına yakın işte de.
Hayır, kayısı daha cıvığımsı ve turuncumsu oluyor. Onlar yenmez.
Ya sen ağzının tadını bilmiyorsun gerçekten. Kupkuru ağzına yapışacak her yere, nasıl yutuyorsun onu? Ben yutkunamıyorum o kadar kurusunu yedikten <laughs> sonra.
Hayır. Ama ben sana dedim 30 kere çiğniyoruz ağzımıza aldığımız şeyleri.
Ağzın birbirine yapışıyor o kadar kuru yiyince, nasıl çiğneyim ben?
Çay içeceksin.
<laughs>
Discord'a nasıl mı gireceksin? Kankam şeydeyiz. Yeni şey açtık işte sunucu.
Yaz yaz birimize.
Sunucuya gireceksin. Seni davet ettim ben. Kabul et gir. Yayın şeyindeyiz. Ne onun adı? Yayın odası. Görüşürüz Emirhan. İyi Ramazanlar. İyi Ramazanlar ne ya? Hayırlı <laughs> Ramazanlar. Nisa bu arada Discord'un hala yüklüyse sen de istediğin zaman gel kankam. Seni de davet ettim ben zaten sunucuya. Evet, burada simit mi diyoruz haşlanmış yumurta mı?
Yumurta tabii ki. Bu akşam bu gece fix kesin olacak yani.
Aynen yumurta. Simit yenir de yani ne gerek var şuna? Ekmek yersin.
Tam mide yakar.
Evet.
Pide de aynı şekilde mide yakar.
Şundan devam.
Sahurda yemeyin.
Tam buğday ekmeği yiyebilirsiniz. Tok tutuyor.
Ama şimdi meşhur Sivas simiti ise düşünülebilir.
Kazan simidi. Ay çıtır çıtır ya Rabbim. Aşırı üzüldüm şu an olmadığı için.
Memleketçi.
Ama gelirseniz Mehmet Bey size bir kazan simidi.
Bakacağız bakalım. Teşrif ettiğimiz gün ben de sana Samsun'dan getireyim simit, karşılaştıralım.
Aa, hadi bakalım. Hadi bakalım.
<laughs>
Yayın açarız. <laughs> Evet, yumurta. Yumurtadır. Nisa da yumurta demiş. Yumurta. Niye Sivas savunması yapılmıyormuş? Yapılır. Sivas her yerde savunulur. <laughs> Minik kangal. Memnunum ben minik kangallığımdan. Milföy böreği mi patates kızartması mı? Buna patates kızartması diyeceksin şimdi, değil mi?
Abi sucuklu yumurtayı yapıp milföyün arasına koyup yiyeceksin.
<laughs> Bak milföy çok güzel bir şey ama bayat değil. Taze taze pişecek. Bayat hiçbir işe yaramaz bu milföyün. Taze bir milföy börek yenir sahurda ama şu patates kızartmasını yerseniz yine tuz atacaksın. Yine susatacak bu seni. Bir de patates öğrendiğim bilgileri satayım. Glisemik indeksi yüksek bir şey olduğu için hemen hızlıca doyurup hızlıca acıktırıyor. Bir de şekeri de yükselttiği için bugün boyu tok tutmaz bu arkadaş. Hemen acıktırır. Ama milföy böreği biraz daha tok tutabilir şuna göre.
Evet.
Bak patates diyor yolcu.
İkisi de birbirinden rezalet bu arada.
Bunların ikisi mi?
Evet, ikisi de yenmez yani bunların.
Ama ikisini kıyaslarsan milföy yenir bence.
E tabii canım, arasına peynir koyarsın, zeytin koyarsın, bir şey yaparsın onu.
Yani ekmek niyetine yenir bence.
Aynen. Bol tereyağlı milföy.
Milföy. Hadi bakalım.
İçi margarinli.
Şimdi kapışma zamanı.
Menemen ya. Bu ekmekle menemeni yiyeceksin.
<laughs> İkisini birbirine bandırıp. Keşke öyle bir şeyimiz olsaydı ama şu an yapamıyoruz. Bence de menemen. Bu arada ben menemeni çok aşırı sevmem. Ya şunu yerim mesela. Yumurtası kaybolmuş böyle iyice çırpılmış falan. Bunu yerim. Ama böyle yumurta çırpılmamışsa aa öyle mi?
Oo, o zaman sen de bir bu tarafa geleceksin. Bir çakallı menemeni.
Hadi bakalım.
<laughs>
Samsun turu.
Lazım.
Ekmek dedi Nisan'da büyük harflerle. <laughs> Kankam ekmek de yiyelim de normal ekmek de yiyebiliriz ya. Yumurtalıya gerek var mı? Haşlanmış yumurta yiyeceğiz zaten.
Menemen ya, ikisinin arasında kalsam çatalla değer menemen yerim yani.
Yani menemen, ben de menemen diyebilirim şu an bunu. Menemen diyeceğim. Bak Nisa yok diyor hemen. Ha, bak bunların ikisinin arasında bence gözleme. Çünkü pişi çok yağ çeker. Yağlıdır bu arkadaş, çok rahatsız eder. Ama gözleme o kadar yağ çekmez. Az yağda kızartırsın şöyle arkalı önlü güzel güzel. Bak gözleme.
Ya doyuruculuk açısından da gözleme zaten ya.
Değil mi? Bence de. Ay sahurda bu gece ne yiyeceğiz ya? Çok heyecanlandım. <laughs> Ben hiç böyle hayal etmemiştim bu testi yapalım derken.
Sana çok garip bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Mesela bak haşlanmış yumurta mutlaka olur bizim sahurlarda.
Bizde de.
Ve çok garip gelecek. Babamın favori yemeği erişte. Bilir misin erişte?
Erişte. Biliyorum bizde de var.
Evet. Gece çok seviyor onu.
Erişte ama çok acıktırmaz mı erişte?
Ne bileyim, onu seviyor adam. O öyle programlanmış.
Allah Allah. <laughs> Bir de şey var. Bizde de sahurlarda bulgur pilavı yapılırmış önceden. Hem bulgur tok tuttuğu için hem de bulgur hani biraz daha bereket getirir falan anlamında ilk sahurda özellikle pilav yapılırmış, bulgur pilavı.
Hmm,
Öyle de bir bilgi var bizde ama ben bulgur pilavı yiyeceğimi de düşünmüyorum.
değişik.
Yani yine ben yumurta falan çok yemediğim zamanlarda yemek ne kaldıysa iftardan yerim bu arada.
Hı hı.
Ama yememeyi tercih ederim. Yakıyor çünkü ne yemek yersek yiyelim.
E şöyle güzel bir domates salatalık doğraması, böyle bir salatamsı bir şey.
Şurada da of. Peki tostun yanına mı krebin yanına mı?
Tostun yanına.
Tost değil mi? Bence de tost. Yani şu görüntüye yok diyebilecek kimse yok bence.
Evet. Hatta bak birazcık daha pisleşeceğim. O doğradığın domatesin, salatalığın limonlu suyu falan birikiyor ya. Tostu da oraya <laughs> banacaksın böyle.
Ya da tabağa alıp böyle kafaya dikeceksin.
Oo.
<laughs> Ay,
<laughs>
ay çok acıktım.
<laughs> Arkadaşlar, bu önerileri dinlemeyin.
Niye böyle oldu?
Sağlıklı yaşam için dinlemeyin.
Gerçekten. Şöyle o zaman tost diyelim. Şu görüntü müthiş.
Tabii canım.
Kafaya dikerek tadı çıkmaz mı? Ya somun da banılır da ona. Direkt dikilir mi? Bak şöyle tam mevsiminde domates salatalıkla bir şey yaptıysan salata o dikilir. O güzel, tadı çok güzel olur. Ama tam mevsimi falan değilse ekmekle geçiştirebilirsin bence.
Peki sirkeli mi limonlu mu? Hangisi daha güzel sence salatanın?
Limon. Limon ve zeytinyağı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kesinlikle. Bana diyen yolcuya bir bakar mısın ya? Sen hep açsın. Sen niye Discord'a gelmedin hala? Yapamadı bence.
Belki de gelemedi.
<laughs> Olabilir. Milföy bu.
Atılmıştır belki sunucuda.
Aa, onu da bilemem.
<laughs>
Ay nar ekşili tabii ki salata bayılırım. En sevdiğim salatam domates, salatalık, soğan, nar ekşisi, zeytinyağı, limon, dur. Bu kadar. <laughs> Bayılırım. Bayılırım. Burada haşlanmış yumurta.
Onu hiç denemedim.
Bunu zaten konuştuk. Yumurtasız olmaz sahur.
E tabii tabii. Bu muhtemelen yumurta kazanır bunu ya da menemen.
Olabilir.
Oo, bilemedim.
Hmm.
Menemen gibi ama.
Menemen de bir bana gülümsüyor da şuradan. <laughs> Yine de gözleme derim ben herhalde. Yani çünkü yumurtası falan bak şuralarda şöyle görebiliyor musun? Beyazlıklar var. Şunlar yumurta ya, ben bunun biliyor olmak bile beni rahatsız ediyor. Çiğ çünkü bence bunlar mesela.
Ya manyak mısın sen ya?
Vallahi yiyemem. Gözleme arkadaşlar, gözleme.
<laughs>
Midemi bulandırmayın sahurda benim. <laughs> Evet, haşlanmış yumurta ya anneannemin dedikleri kazanacak hep, yumurta kazanacak bence ya. Yumurtadır çünkü. Evet, finale kalanlara bakar mısın?
Tabii yumurta kesinlikle olacak.
Ben böyle hayal etmemiştim finali.
Yumurta artı çay, üzerine bir pul biber bir şey atacaksın bir de böyle tuz eklemeden.
Size bir tarif vereyim mi?
Aha geliyor.
Şimdi <laughs> ben doğrayarak yapıyorum ama annem <laughs> doğramadan yapıyor.
Vaziyet alın.
Doğramadan yapın. Şimdi böyle dilimlediniz ya yumurtayı bu şekilde. Bunu alıyorsun tavaya. Biraz böyle yağ, tereyağı olursa daha güzel olur ama çok ağır olur. Yine de yağ, tereyağı olabilir. Tereyağı böyle. Bunu almadan önce tavaya, dur yanlış tarif ettim. Tavaya yağ aldım. Eridi biraz. Sonra ona kekik, kırmızı toz biber. Seviyorsan acı azıcık pul biber koyuyorsun. Onu böyle güzelce baharatı bir çeviriyorsun. Sonra bu yumurtaları koyuyorsun. Arkalarını şöyle hafifçe çeviriyorsun. Çok aşırı pişirmeden o tadını alsın yağın diye. O bir güzel oluyor. Bir güzel oluyor. Ay ben gerçekten acıkmışım.
Of.
Yumurta doğranarak mı yeniyor? Ben orada kaldım.
Doğranarak derken bu şekilde. Böyle ikiye bölüyorsun ya.
He, ben bölmem hayatta.
Bütün mü yiyorsun?
Küçükse olabilir.
Aa, şaka gibi.
Genelde iki lokmadır. Bir yumurta iki lokmadır canım. Ne kadar olabilir?
Asla yiyemem onu ben. Çünkü
Öteki türlü ayrı ayrı yediğin zaman mesela kardeşim içini dışını ayırıp yiyor.
onu da yiyemem.
O beyazı ayrı iğrenç oluyor, sarısı ayrı iğrenç oluyor o zaman.
Peki ben nasıl yiyorum normalde? Şimdi bugün de bu yaşanacak. Annem bana iki tane yumurta verecek. Çünkü birini tam <laughs> yemediğim için. Şuradan kesiyorum ben yumurtayı şöyle. Şu beyazını annem yiyor. Ben şu beyazlı sarılı kısmı yiyorum. Şu düz beyazı annem yiyor. <laughs>
Oo, tam bizim ufaklık gibi.
Ben orasını yemem. Evet. Evet. Bunu yumurta kazanıyor artık zaten. Finalde yumurtadır. Artık buna diyecek bir şey yok.